Yıl bin dokuz yüz kırk. Gürcistan'daki Oglethorpe Üniversitesi'nde bir zaman kapsülü odası inşa edildi. Hocam zaman kapsülü odası nedir? Kafa mı güzel <laughs> senin demeyin. E, tarihte aslında birçok örneği var. Yani bin yedi yüzlerde yapılan, bin sekiz yüzlerde yapılan, işte Amerika'da halen yapılan, yani beş yıl sonra açılsın. Ki aslında bunun bir benzerini e, P T T bir dönem yapmıştı. Halen yapıyor mu bilmiyorum. on yıl sonraki kendine veya birilerine bir adrese mektup yolluyorsun. Harika fikirdi. Ben kendime yollamadım. Ama bir yıllık bir zaman kapsülü yapmıştım. Bir yıl sonra aç diye dayanamadım. üç ayda <laughs> açtım. Siz dayanabilir misiniz bilmiyorum. Yapabiliyorsanız yapın. Oglethorpe Üniversitesi bu Gürcistan'daki zaman kapsülü bir oda. Ve odanın duvarlarını falan böyle seramik kaplamışlar. Dışarıdan nem gelmesin diye ellerinden geleni yapmışlar ki sekiz bin yüz otuz üç yılında açılsın. sekiz bin yüz otuz üç. sekiz bin yüz otuz üçe kim öle kim kala diyorsan gel başlayalım. Hoş geldiniz. Doktor Thornwell Yabox denilen bir beyefendi, bir hoca e, demiş ki ya yüzyıllar sonra, hatta ne yüzyılı, bin, altı bin yıl sonra bizim uygarlığımızdan geleceğe bir mesaj yollayalım ve o yıllarda bir baksınlar acaba dünyada hayat nasıldı ki odadaki vakumlu tüplerin içerisinde havasını boşaltıp nitrojen basmış ki çürümesin ürünler. Kilotlu çoraplar, bebek, şey, oyuncak bebekler, gün, o günün teknolojisi işte şeyler, bilgi bantları, kasetler ne bulduysa koymuş. Mikrofilmler üzerine dünyadaki mevcut bilgileri kaydetmiş ve girişe de kapıya da bir rica plaketi atmış. Ne olur Allah rızası için kapıyı <laughs> daha önce açmayın. İçeride insanlığın tarihine yönelik şeyler var. Mücevherat falan yok. Boşu boşuna tırtıklamayın burayı diye. Gelecek nesiller bu odayı korusun demiş. Hatta dil çevirme kutucukları falan eklemiş ki o, o dili yarın ertesi gün İngilizce kaybolursa o dili yeniden çözebilsinler. Daha önce Rosetta Stone hikayesini anlatmıştım. Daha önceki uygarlığın dilleri nasıl çözüldü diye. Eğer merak ediyorsanız Rosetta Stone'la ilgili biraz araştırırsınız. İşte kendi Rosetta Stone'u da kapıya koymuş. Özetle bu odanın içerisindeki her şey bin dokuz yüz kırk yılına ait. Bir tür geleceği görmek için bir zaman kapsülü oluşturmuş. İşin güzel tarafı bu yerin yedi metre altında granit bir kayanın içerisinde oyulmuş ve duvarları kapıları otuz otuz beş santimlik yerler. Yani e, bir patlama matlama olursa da ayakta duracağı garanti. yirmi beş Mayıs bin dokuz yüz kırk kapıyı kapatıp mühürlüyorlar. Ha içeridekiler ne oldu, çürüdü mü kaldı mı diye merak ederseniz bilmiyoruz. Çünkü kimse odaya sonradan kamera çekip de görelim dememiş. Saygı duyuyorlar. Odanın fotoğraflarını zaten size gösterdim. Daha önce biliyorsunuz Huawei cihazlar üzerinde size nasıl ekrandan mesaj atılabildiğini, Instagram'a nasıl girildiğini vesaireyi göstermiştim. O özellikler, ekran paylaşımı çok güzeldi. Şimdi size bu videoda geleceği görmekle ilgili bir örnek var. Onu göstermeyi çok istiyorum. Çünkü diğer özelliklerin yanında çok hoşuma gitti. Şimdi bakın telefon elimde ve kapalı. Yani kapalı dediğim ekran şu an görüntü olarak kapalı doğal olarak.
Ve yan taraftaysa değerli kardeşimiz Batman var. Ve bakın kamera, aslında bunu hani bir, bir tür uzaktan web kamerası falan gibi de düşünebilirsiniz ama kamerayı alıp başka bir yere nasıl taşıyabiliyorum görüyor musunuz? Bu özellik benim çok hoşuma gidiyor. Çünkü eğer birine derdinizi anlatacaksanız ve görüntülü görüşüyorsanız en azından kamerayı alıp etrafı gösterebiliyorsunuz. Ve tabii ki aynı zamanda yine fotoğraflarınızı alıp masa üstüne bırakabiliyorsunuz. Örnek, ben gelip de burada fotoğrafını çekmek istiyorsam eğer Batman'in veya videosunu şöyle yaklaşıyorum. Bütün yaptığım şeyi fotoğrafını çekiyorum. Sonra tek getirip artık telefonu bırakabilirim. Telefonla bir işim yok. Geri dönüyorum, fotoğraflarıma giriyorum. Eğer dilersem fotoğrafı açıyorum ve düzenleyebiliyorum üzerinde. Aynen e, telefonun üzerinde kullanıyormuş gibi bilgisayar üzerinden programları kullanabiliyorum. Çok merak ediyorsanız evet buradan P U B G'de <laughs> oynayabiliyorsunuz. Ama sonunda eğer ki fotoğraftan çok memnunsanız fotoğrafı bilgisayarınıza alabiliyorsunuz ki daha önce size göstermiştim bunun nasıl olduğunu. Basılı tutup sürükleyip masa üstüne bırakıyorum. Bütün yaptığım hepsi bu. Yani eğer fotoğrafla, bu arada şu iğnelemeyi kaldırırsanız alta geçiyor. Eğer fotoğrafçılıkla vesaire ilgileniyorsanız gerçekten çok çok iyi. Benim gibi böyle YouTube içerik üreticileri için bu özelliği çok seviyorum. İşte geleceği gören bir olay bu. Bir diğer olay ise eğer çok istiyorsanız cihazın içerisinden, şu ana, ana ekrana döneyim. Ee, eksik projenizde eksik bir şeyler kaldı ve bütün istediğiniz şey internete girmek. O zaman da projenizin devamı için gelip Google'dan arama yapabiliyorsunuz. O zaman da gelip Batman fotoğrafları ya da Haluk Tatar fotoğrafları diye arayıp daha hızlı şekilde çalışıyorum. Görsellere geçiyorum. Herhangi bir görseli açıyorum. Eğer bu görseli beğeniyorsam bütün yaptığım şeyi basılı tutup masa üstüne sürükleyip bırakmak. İşte bilgisayarınız üzerinden telefonu kullanmak bu kadar avantajlı. Daha önce tanıttığımda hatırlarsanız sizlere Instagram'ın nasıl telefonun üzerinden kullanıldığını, bu telefonla ilgili bütün ihtiyaçlarınızı nasıl çözdüğünüzü göstermiştim. Bu özelliği de böyle geleceğe yönelik güzel bir özellik. Muhtemelen yakında Huawei'nin başka cihazları da var çünkü bu katlanan tabletler, telefona dönüşü. Onlarla birlikte artık tek bir tablet bütün ihtiyacınızı görecek. Geleceği tahmin etme, gelecekte var olma hevesi birçok insanda vardı ki geleceği tahmin eden işte Baba Vanga'lar, Nostradamus'lar, çeşitli kahinler var. Onları geçiyorum. Geleceği tahmin etme konusunda kimse Simpsons çizgi dizisinin üzerine bir şey koyamaz. Çünkü çok ilginç kehanetlerde bulunup çok ilginç tutturmaları <laughs> var. Ne kadar Simpsons bunları tutturuyor derseniz çok fazla bölüm yayınlandığı için bir çizgi film olarak bazılarının doğru çıkması veya benzeşmesi normal ama bir, bir tesadüfün bu kadarı fazla diyebiliyorsunuz. Ama hem edebiyat dünyasında hem de sinemada geleceği tahmin etmek çok büyük bir başarı. Bazı filmler var ki döneminde yüz yıl sonrasında hayatta düşünemeyeceğiniz şeyleri ortaya koymuş. Yıl bin dokuz yüz iki. Le Voyage dans le la Lune.
Düşünün yüz yıl önceki, hatta yüz on yıl, yüz yirmi yıl önceki filmde uzaya yolculuk düşünülüyor, hayal ediliyor. Ki bin sekiz yüz altmış beş yılında Jules Verne bunun Dünyadan Ay'a diye kitabını yazıyor. Birazdan Jules Verne'e tek başına bir bölüm ayıracağız. Eserlerinde geleceği nasıl görmüş göreceğiz. Bu filmde uzaya yolculuk nasıl yapılıyor diye çok basit animasyon, animasyon demeyelim, film çekim teknik hileleriyle güya Ay'a yolculuk gösteriliyor. Ve on üç dakika özel efekt yapıyorlar. Yıl bin dokuz yüz iki, uzaya gidileceği biliniyor. Metropolis filmi bin dokuz yüz yirmi yedi, robotlar öngörülüyor. Bu robotlar üzerine inanılmaz fikirler var zaten. Ama Baba bin dokuz yüz altmış sekiz, iki bin bir Space Odyssey. Burada film içerisinde inanılmaz derecede geleceği görmek. Bu filmi mutlaka izleyin. Çünkü görüntülü görüşme bile var. Hatta kredi kartıyla ödenerek görüntülü görüşme yapılıyor. Mutlaka izlemelisiniz. altmış sekiz yılından bugüne insanlar nasıl öngörmüş? Ve tabii Star Wars'un ezeli düşmanı Star Trek. altmış altıda televizyon dizisi olarak başlıyor. yetmiş dokuz benim doğduğum muhteşem yılda ise sinemaya geçiyor. Ama Star Trek'te biz, e, neleri görmedik ki? Yani cep telefonları falan filan hep o Star Trek'in içerisinden çıkıyordu. Işınlanma bir tek gerçekleşmedi. Geri kalan her şey neredeyse gerçeğe döndü. Geleceği görmek fütürizm, fütürist. Geleceği gören insanlar olur. Türkiye'de çeşitli örnekleri var ama kusura bakmayın ben Türkiye'deki fütüristleri çok sağlıklı bulmuyorum. Çünkü yurt dışından okuduğum makaleleri birleştirip size sunuyor. Benim yaptığım işten bir farkı yok. Ama bazıları ise Ray Kurzweil gibi çok büyük geleceği gören insanlar. Bunların bazıları Çin'de, bazıları Amerika'da yaşıyor. Avrupa'da bir iki tane var ama Amerika ve Çin'de çok büyük isimler var. Bunlar geleceğin vizyonunu şekillendiriyorlar. Kısa ve orta vadeli gelecekte neyin ne zaman çıkması gerektiğini, hangi teknoloji ne zaman demode olacağını bu insanlar belirliyor. iki bin on dokuz Çinli bilim adamları bir parçacığı uzun mesafeye ışınlandıktan birkaç ay sonra, ona ışınlanma <laughs> diyelim, birkaç ay sonra ortaya yeni bir şey attılar. Belli bölgedeki fotonların bir milisaniye sonra ne pozisyonda olabileceğini hesaplayan bir kuantum süperpozisyon sistemi ürettiler. Çok basitçe anlatayım. Diyelim ki ışığı taşıyan o parçacıklardan bir tanesi elma olsun. Bu elma burada ya. Bu yöne de gidebilir, bu yöne de gidebilir. O yöne de gidebilir, şu yöne de gidebilir. Ama davranışlarına bakarak elmanın şu yöne gidebilme ihtimalini hesaplayabiliyor. Ve diyorlar ki projeyi yapanlar aslında diyorlar yarım saatten az bir süre içerisinde olabilecek pozisyonların, ihtimallerin sayısı on dört milyonun üzerinde. Bir güne falan düşünürsek evrendeki bütün atomların toplamından daha fazla. Bütün bunları öngörebilecek bir bilgisayar şu an yok. Ama kuantum bilgisayarları hızla gelişiyor. Bu süperpozisyon mantalitesi çok çok önemli. Bunu çok basitleştirerek anlatayım size, sıkıcı olmayacak şekilde. Daha önce kuantum fiziğini anlatmıştım, izlersiniz on beş dakikada. Mantık olarak satranç oynadığınız zaman karşı taraftaki rakibiniz de satrancı bilen birisi ise bir iki hamle sonra ne yapacağını tahmin edersiniz. Ha, ben şunu yapayım ki o da şunu yapsın, ben buradan şah çekeyim.
Çok çok iyi oynuyorsanız on hamle sonrasında, yirmi hamle sonrasında rakibinizin bütün hamlelerini görmeye çalışırsınız. Eğer karşınızdaki insansa sıkıntı yok. Çünkü ilk kez tanışıyorsanız oyun tarzını bir iki oyun sonra çözersiniz. Ve e, bu bir dünya şampiyonuysa mesela onun tarzı artık bellidir. Duygularıyla hareket ediyor mu yoksa riske mi giriyor, savunma mı oynuyor bilirsiniz. Ama karşınızdaki bir bilgisayarsa, ki Deep Blue'nun galibiyetini hatırlayın. Karşınızdaki bir bilgisayarsa işte o zaman yenmeniz zor. Çünkü duyguları yok. Dolayısıyla eğer karşınızdaki bir insansa ve onunla ilgili tahminleri üretecek bir sistem oluşturuyorsanız işte o zaman geleceği görmek zor değil. Yani diyorsun ki Haluk bunu yaptıysa bir sonra yapacağı hamle ya şu olur ya bu olur. Bu kadar basit. Tabii bu bu kadar basit değil. Süper bilgisayarların bütün insanlar üzerinde bir simülasyonda çalıştığını düşünün. Burada daha önce de defalarca anlattığım insanların Neuralink gibi bir sistemle birbirine bağlanması, senin onun düşüncesini, onun öbürünün düşüncesini hesaplaması, İnsan beyninin Bitcoin'deki bilgisayarlar gibi bir mining sistemine bağlı olması. Yani senin beyninin kullanılmayan bir kapasitesi varsa, inşallah yoktur, onu ortak dünyadaki muhteşem süper beyin için kullanılması. Kuantum bilgisayarlarıyla birlikte. Fantezi mi? Deneyecekler mi? Evet. İşte tüm bunlar süper bilgisayarlarla birlikte olayları tahmin edebilme, geleceği görebilme için kullanılacak. Dolayısıyla siz olayların oluşundan, nasıl ki bir arabanın geldiği yönde eğer ki yol bir tane ise nereye gideceği barizse, ama bir yol ayrımına geldiğinde daha önceki tercihlerde ne yaptığına bakarsanız ve nereye gitmek istediğini biliyorsanız hangi yol ayrımında nereye sapacağını da tahmin edebilirsiniz. İşte ihtimallerde bu permütasyon kombinasyonlarının hepsi uygulanacak. Ama geleceği görmek için bir bilim geliştiriliyor. Bunu bilin. Şimdilik ekibin başarısı sadece muhtemelen on altı geleceği simüle edebiliyorlar. Yakında çok daha fazlasına ulaşmayı hayal ediyorlar. Bugün insanoğlu icat edilebilecek her şeyi icat ettiğini sanıyor. Değil. Nasıl ki televizyon icat edildiğinde bu kesinlikle tutmaz dendiyse, araba için çok büyük bir saçmalık zaman kaybı dendiyse birçok icat için çok tahminde bulunuyor. Şimdi size bir sorum var. Sizce icat edilebilecek ne kaldı? Geleceği görebileceksek değişebilir insanlar mı en büyük icat olabilecek? Kafanızı söküp başka insana takmak mı? Ya da ileride insanlar düşüncelerini, beyinlerini bir başkasına atıp sonsuz mu yaşayacak? Yani ben benliğimi, kişiliğimi bir internette bir yere transfer edeceğim. O başka bir beyne sokulacak. Burada ruh kavramı yüzünden çeşitli inançlar itiraz ediyor buna. Ama senin beynini başka bir insana nakledebiliyorsak duygu ve düşüncelerin ona geçer mi? Henüz beynin nakli bu şekilde olmadığı için bilmiyoruz. Ya da kafa nakli. İnsanlığın devamında icat edilebilecek ne var? Ya daha hızlı arabalara ihtiyaç olmayacak çünkü belki ışınlanacağız. Belki uçmaya başlayacağız kişisel jetlerle.
Gerçi gideceğin yerde ne yapacaksan, eğer onu sanal dünyada yapabiliyorsan ve beynin onu yapmış gibi hissediyorsa, yani seni serumla besliyorsak ama sen elma armut yediğini hissediyorsan, senin duyularını kandırabiliyorsak, gelecekte daha fazla ne icat edilebilir? Geleceği görebiliyor musunuz? Yazın bakalım aşağıya. Gelecekte başka ne icat edilebilir?